Selamlar arkadaşlar. İkinci kısım alıştırmalarında birlikteyiz. İkinci kısım alıştırmalarımızın ilk başında tabii ki break komutumuzun alıştırması geliyor. Break komutu neydi? Break komutu while döngüsünün içerisinde bizim durdurma komutumuzdu. Bunu nasıl kullandığımızı birinci alıştırmada hemen görelim ve mantığını anlayalım. Mantığını anladıktan sonra bunu nerede kullanabiliriz onu konuşalım. Şimdi alıştırmamız şu, yani bizden istenen şu: kullanıcıdan sürekli olarak sayı girmesini isteyin. Eğer kullanıcı 0 girerse döngüyü durdurun ve ekrana döngü durduruldu yazdırın. Şimdi arkadaşlar bir kere şu sürekli kelimesi var ya, yani kullanıcıdan sürekli sayı isteyin kısmı. Bu sürekli oluşturmam için benim bir kere sonsuz döngüyü kendim oluşturmam lazım. Hani önceki derslerde görmüştük ya, sürekli döngüler, yani sonsuz döngüler bazen bizim tarafımızdan oluşturulur, bazen de yanlışlıkla oluşturulur. İşte burada bilerek oluşturmamız gerekiyor. O zaman ben ilk başa while true yazarım. Tabii ki bu true'nun ilk harfinin büyük olması gerekir. Çünkü biliyorsunuz Python büyük küçük harf duyarlılığına sahip bir dil. Bu nedenle true'nun ilk harfini büyük yazmaya önem gösterin. While'ın ilk harfinin büyük yazmaması sıkıntı değil ama true'nun ilk harfinin büyük yazmaması önem taşıyor. Yoksa hata alırsınız. While true ne demek? Sonsuz döngüyü başlat demek. Sonsuz döngüyü başlattıktan sonra dedik ya, kullanıcıdan sürekli olarak sayı alacağız. Sonsuz döngü bize diyor ki tamam ben sonsuz bir şey yapayım ama bana sonsuz olarak ne yapacağımı söyle diyor. Hemen biz de altına söylüyoruz. Diyoruz ki sen kullanıcıdan sürekli olarak sayı iste. Bakın şu kısımla biz sonsuz döngümüzü tanımladık. Ancak sonsuz döngümüzün de bir sonu olmalı. Çünkü anlamlı bir işin bir sonu olur. Sonsuz döngüler bu nedenle bilinçli yapıldığında işe yarar. If diyorum, yani eğer sayı, yani kullanıcıdan aldığım bu değer 0 olur ise print'e, yani ekrana döngü durduruldu yaz ve döngüyü durdur. Neyle? Break komutuyla. Ancak bu olmazsa, yani sayı sıfıra eşit olmadığında diğer komuta in. Diğer komut ne? Print içerisinde format string ile kullanıcının girdiği sayının tekrar kendisine verilmesi. Bir deneyelim. Sonra bunun nerede işe yaradığını konuşalım. Döngümüzü başlatalım. While true. Bu sonsuz bir döngü başlatıyor ve iki noktamızı koyuyoruz. While true'nun içerisine girip hemen neyi sonsuz yapacağını tanımlıyoruz. Int diyoruz, input diyoruz ve kullanıcıya bir sayı girin diyoruz. Parantez içerisinde şöyle Hemen ne yapacağız? 0 girerseniz durur diyeceğiz ve sonsuz döngüyü bununla başlatacağız. Sonra diyeceğiz ki if sayı eşittir 0 ise, yani kullanıcıdan gelen değer 0'a eşit olursa o zaman döngüyü durdur. Bunu biz kendi isteğimizle yapıyoruz. Döngü durduruldu. Ve break komutunu tabii ki buraya ekliyoruz. Çünkü döngümüzü bu durduracak. Ve alt kısma geliyoruz. Eğer if komutu, yani eğer komutu çalışmazsa o zaman print f, yani format string, girdiğiniz sayı şudur diyelim. Şöyle iki noktayı koyalım ve süslü parantez içinde tekrar yukarıda kullanıcıdan aldığımız sayıyı kendisine geri gösterelim. Basalım. Şöyle run diyelim. Evet, bizden bir sayı istedi. Mesela 20 verelim. Girdiğiniz sayı 20 dedi, tekrar sordu. 30 verelim. Girdiğiniz sayı 30 dedi, tekrar sordu. 0'ı girelim artık uzatmadan. 0'ı verdik ve döngü durduruldu. Neden? Çünkü 20 verdiğimizde if çalışmadı. 30 verdiğimizde if çalışmadı. İkisinde de alttaki print çalıştı. Ve 0 verdiğimizde if çalıştı. Bu sefer break komutu çalıştığı için print'e inmedi. Yani bu çalışmadı bu sefer ve döngü durduruldu print'i yazdı. Yani yukarıdaki print if'in altındaki print yazmış oldu. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu bizim nerede işimize yarayabilir? Arkadaşlar şimdi şuradaki açıklamayı ben şöyle değiştirsem. Mesela şifrenizi giriniz desem. Bu sıfır yerine de ben buraya 1 2 3 4 diye bir şifre koysam. Sembolik bir şifre olsun bu. Bu kısma da girdiğiniz şifre yanlıştır desem ve döngüyü tekrar başlatsam. Şifrenizi giriniz. 2 girdim. Girdiğiniz şifre yanlıştır. 2 uyarısı verdi. 3 girdim. Girdiğiniz şifre yanlıştır. İşte 2, 3, 4 girdim. Hepsine yanlıştır ifadesini verdi. Doğru şifreyi girelim. Şöyle 1, 2, 3, 4 diyelim. Döngü durduruldu. Bu döngü durduruldu ya da başarıyla giriş yaptınız desem. Şöyle ünlem işaretimi de koysam ve döngüyü başlatsam. Şifrenizi giriniz. 38, işte 388, 1, 2, 3, 4'ü girelim. Başarıyla giriş yaptınız. Bu aslında bizim herhangi bir siteye, herhangi bir uygulamaya, bir oyuna girdiğimizde yaşadığımız durum değil mi? İşte demek ki arkada bu sonsuz döngü ve sonsuz döngüyü durduran bir if ifadesi yok muymuş? İşte bu kadar hayatımızda olan bir kısım burası.
Sonsuz bir döngünün içerisine bir if satırı ekliyoruz. O if satırıyla bir şifreyi eşleştirdiğimizde break komutuyla onu durduruyoruz. Ama break komutu çalışmazsa, yani if satırı hiç çalışmazsa hemen bir alt satıra iniyor. O bir alt satır nedir? Print satırdır. Girdiğiniz şifre yanlıştır diyor ve bir uyarı veriyor. Dolayısıyla bu çok kullanılan bir özellik. Lütfen dikkat edin. İkinci alıştırmamız continue alıştırması. 1 ile 10 arasındaki sayılardan sadece çift olanları ekrana yazdırın. Tek sayılar için döngünün o adımını atlayın. Şimdi burada sizin dikkatinizi çekmek istediğim bir kısım var. Bir kere burada matematiksel ifadelerimizi hemen hatırlamamız gerekiyor. Biz bugüne kadar matematiksel operatör, matematiksel ifade ya da matematiksel işlemlerden tamamını öğrendik. Şimdi hemen bakalım. Diyor ki sayı 0, yani başlangıç sayımız kullanıcı tarafından verilmemiş, biz oluşturmuşuz. Tamam. While sayı küçük 10 ise, yani sayı 10'dan küçük ise sayıyı 1 artır. Tamam, o da tamam. Ve sayıyı 2'ye böl, 2'ye bölümünden kalan 0 değil ise, bakın şu kısım önemli. Şu kısım. Buraya kadar zaten geçen dersimizde de öğrenmiştik. Ancak şu kısımda sizden geçmiş bilgilerinizi hemen kontrol etmenizi istiyorum. Şu satırda sayı yazıyor, yüzde işareti var, 2 var, ünlem eşit var, 0 var. Şimdi tek tek inceleyelim. Sayı yukarıdan benim verdiğim sayı zaten ve 1 artırılarak sürekli geliyor. Tamam. Yüzde işareti neydi Python'da? Mod'du arkadaşlar. Mod neydi? Bir sayıyı başka bir sayıya bölümünden kalandı. Modun yanındaki sayı o başka sayıya bölümünden kalan dediğimiz işte o ikinci sayımız. Yani sayıyı ikiye bölüyor ve kalanı şurada sorguluyor. Bu kalan sıfıra eşit değil ise anlamı çıkıyor burada. Baştan tekrar ediyorum. Sayıyı ikiye böldüğümde kalan sıfır değil ise bu kod satırının anlamı bu. Bu eğer çalışırsa, yani sıfıra eşit olmazsa continue kodunu çalıştır. Yani onu atla. Ne demek bu arkadaşlar? Hemen bir düşünelim. Yukarıdan sayımız 0 olarak döngüye girdi ve 1 artırıldı. Şu if satırımıza bir sayısı geldi. 1'i 2'ye böldüğümüzde ne oluyor? Bölünmez zaten ama hadi böldük diyelim. 1 çıkar arkadaşlar. Kalan 0 olmaz. Tamam mı?
Diyelim ki yukarıdan bana 4 geldi. Tamam mı? Sonuçta gelecek çünkü sürekli 1 artırılıyor. 4'ü 2'ye böldüğümüzde kalan 0 olur. O zaman bu kod satırım çalışmaz. Yani 4'ü ekrana yazdırmış olurum. Çünkü continue kodum burada çalışmaz hale gelir. Ama diyelim ki 5 geldi. If satırına 5 girdi ve 5'i 2'ye böldük. Kalanımız kaç? 1. Peki 1 0'a eşit değil ise doğru. O zaman true çalışır ve continue kodu devreye girer ve o sayı atlanır. Bu bana tek sayıları atlayıp çift sayıları çalıştırmamı sağlar. Bakın son kez tekrar ediyorum. Bu kod satırımın anlamı matematiksel bir işlem olan mod almada bir sayıyı 2'ye böldüğümüzde tabii ki bunun kalanını sorguluyoruz. Kalan sıfıra eşit değil ise bunu atlıyoruz. Çünkü çift sayılar her zaman için 2'ye bölündüğünde 0 kalanını verir. Mesela 12'yi 2'ye bölerseniz kalan 0'dır. 8'i 2'ye bölerseniz kalan 0'dır. 128'i 2'ye bölerseniz kalan 0'dır. Ancak 1'i 2'ye bölerseniz kalan 1'dir. 3'ü 2'ye bölerseniz kalan 1'dir. 5'i, 7'yi, 9'u hepsini böldüğünüzde kalan 1 olur. Yani hepsinde continue kodu çalışmış olur. Ama 8 geldiğinde hiç bu continue kodu çalışmaz. Continue kodu çalışmadığı için de print kodu çalışır. Print kodu çalıştığında da o ekrana yazdırılır. Çünkü o bir çift sayıdır. Tamam mı arkadaşlar? Bu kısım bu şekilde. Bunu hemen yapalım. Şu kısmı siliyorum. Sayı diyorum 0. While sayı küçüktür 10 ise sayıyı artı eşit ne demekti bu? 1 artır demekti. If diyorum sayı mod işaretim neydi? Shift artı 5'ti. 2 diyorum ve ünlem eşit diyorum. Bakın bu ünlem eşit işareti de geçmişte öğrendiğimiz bir bilgidir. Eşit eşit olursa soldaki sağdakine eşit ise anlamı çıkar. Ama ünlem eşit olursa soldaki sağdakine eşit değil ise anlamı çıkar. Bunu hatırlayın lütfen. Burada şunu demek istiyorum. Sayı 2'ye bölündüğünde kalan 0 değil ise o zaman o sayı tektir. Hemen atlayalım o sayıyı. Continue kodunu buraya verdim. En altta da print sayı dedim. Bu da ne anlama geliyor? Eğer şu yukarıdaki kısım yani if satırı çalışmazsa sayıyı hemen ekrana yazdır. Çünkü o bir çift sayıdır. Çünkü if satırından atlamış. If satırından atladığına göre bu bir çift sayıdır. Ama if satırından atlayamayanlar yani tek sayılar hemen continue'yu çalıştırdığı için o sayı ekrana yazdırılmaz. Hemen görelim.
Evet, 2, 4, 6, 8 ve 10. Tahmin ettiğiniz üzere sadece bu sayılar şu print'e ulaşmış. Diğer sayılar şu if satırında tıkanıp kalmışlar. Çünkü continue kodunu oraya ekledim ve hepsini ikiye bölerek kalanın 0 olup olmadığını sorguladım. Eğer kalan 0 değil ise ünlem eşit. Hemen burada aklınıza gelsin. Continue kodunu çalıştırdım ve o kısmı atlamış oldum. Diğer alıştırmamıza yani else bloğuna geçebiliriz. Else bloğu. Kullanıcıdan bir parola tahmin etmesini isteyin. Eğer doğru tahminde bulunursa döngüden çıkın ve doğru tahmin yazdırın. Kullanıcı 3 hakkında yanlış kullanırsa döngü sonunda else bloğunda haklarınız bitti mesajını gösterir. Bakın biraz önce size örnek bir parola kısmı oluşturmuştum. Bu parola kısmında tabii ki limit yoktu. Limitsiz kullanıcıya sürekli olarak parola soruyordu. Şu anda bu değişiyor. 3 hak geliyor. Hemen bakalım kodlarımıza. Arkadaşlar burada daha önce görmediğiniz bir kod var. Hemen yukarıdan bir inceleyin. Hangisi olduğunu zaten göreceksiniz. Şu kısımda sıkıntı yok. Zaten değişken oluşturmayı biliyorsunuz. Doğru parola demiş, bir string değişkeni oluşturmuş. Hak demiş, 3 demiş, bir integer değişkeni oluşturmuş. While demiş. Yani döngümüzü başlatmış. Hak yani şifre girme hakkı. Sıfırdan büyük ise paroladan input yani bir kullanıcıdan parola iste değişkeni oluşturulmuş while'ın içine. If demiş, parola yani kullanıcının verdiği değer doğru parolaya eşit ise, doğru parola neredeydi? Yukarıda ben oluşturmuştum zaten. Bu ikisi eşit ise ekrana doğru tahmin yazdır ve break yani komutu döngüyü durdur. Ancak if çalışmazsa demek oluyor ki bu kullanıcıdan gelen yanıtla yani şu parola yanıtıyla doğru parola eşleşmedi demektir. O zaman alt kısma iniyor ve hak eksi eşit. İşte sizin görmediğiniz kısım burası. Artı eşiti görmüştük. Artırıyordu. Eksi eşit de bunun tam tersi. Azaltıyor. Hakkı hemen bir azalt ve ekrana kalan haklarınız diyerek bu azalttığımız hak değişkenini yazdır. Else yani yukarıdaki bütün bu döngü bittiğinde else nasıl geçiyor? Hak artık 0 olduğunda while hak büyüktür 0, yani bu 0 büyüktür 0 olamayacağından bu kod artık şu kod çalışmıyor. Diyor ki artık ben çalıştıramam seni diyor. Alt kısma hiç inmiyor. Yani şu while'ın altına hiç inmediği an else düşüyor ve haklarınız bitti yazdırılıyor. Hemen bunu uygulamalı olarak deneyelim. Doğru parola diyelim. Buna ne diyelim? İşte kal 1, 2, 3, 4 olsun. Tamam mı? Hak diyelim.
3 olsun. While hak büyüktür 0 ise parola büyük ise parola, hemen kullanıcıdan bir parola alacağız. Parolayı tahmin edin diyeceğiz. Ve alt satıra if parola eşit eşit doğru parolaya, yani yukarıda oluşturduğum parola ise print doğru tahmin yazalım. Ve komutu durduralım break komutuyla. Ancak bu if satırı çalışmazsa demek ki kullanıcının verdiği parolayla benim oluşturduğum parola eşleşmedi. Demek ki yanlış parola vermiş. Hemen hak eksi eşit 1. Yani kullanıcının haklarından hemen bir tane azalt. Ve ekrana bu sefer kalan haklarınız, şöyle buraya da hak değişkenini ekleyelim. Burada format string oluşturduğumu da dikkatli inceleyin. Ve bu satırdan artık çıkıyorum. Yani while'ın içinden çıktım ve dışarı else ekledim. Print diyorum ve haklarınız bitti diyorum. Şimdi bu kısımdan bir başlayalım. Neler olacağını görelim. 4 diyelim mesela. Yanlış dedi. Kalan hakkın 2 dedi. İşte kal 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Kalan hakkınız 1 dedi. Doğru parolayı artık girelim. Kal 1, 2, 3, 4. Doğru tahmin dedi. Şimdi burada sizden özellikle ricam şu parola değişkenini biz neden yukarı oluşturmadık da while'ın içine oluşturduk? Arkadaşlar, bu parola değişkenini ben hakkın altına oluştursaydım kullanıcıdan hakkı bitene kadar parola istemeyecektim. Sürekli olarak parola isteyecektim. Ancak ben while'ın içerisine bu değişkeni oluşturduğum zaman while komutu çalışmadığında kullanıcıdan artık parola istemiyorum. Sadece ona uyarı mesajı veriyorum. Dolayısıyla bu değişkeni while'ın içerisine yazmamız gerekiyor. Eğer bu değişkeni yukarı yazarsak, while'ın içerisine yazmazsak kullanıcıdan hakkı bittiğinde de parola istemiş olacağız. Yani saçma bir durum çıkacak ortaya. Bu şekilde dikkatli inceleyin. Evet, dördüncü yani son alıştırmamız break koduyla else bloğunun kullanımının alıştırması. Şimdi burada aslında daha keyifli bir kod olacak bu. Kullanıcıdan bir sayı belirleyeceğiz, isteyeceğiz. Ardından program bu sayıyı tahmin etmeye çalışacak. Eğer doğru tahmin yapılırsa break komutu, aksi takdirde else bloğu çalışacak.
Şimdi bu kısımda ne yapacağız? Öncelikle bir değişken oluşturacağız. Yani kullanıcıdan hedef bir sayı isteyeceğiz. Ve bir tahmin değişkeni oluşturacağız. Tahmin değişkenimize de 1 vereceğiz. While diyeceğiz. Yani döngümüzü başlatacağız. While tahmin küçük eşit 10 ise, yani tahmin değeri 10'dan küçük ve eşit ise ekrana tahmin sayınızı deniyorum yazdıracağız. Ve tahminle hedef, yani kullanıcıdan gelecek olan sayı ile tahmin eşleştiğinde doğru tahmin döngüden çıkılıyor diyecek ve break komutunu çalıştıracak. Eğer if çalışmazsa, yani tahminle hedef birbirini tutmazsa o zaman da bu if satırı çalışmayacak ve tahmine 1 ekleyecek. Çünkü bilgisayar sürekli artı 1 ekleyerek kullanıcının vermiş olduğu bu sayıyı bulmaya çalışacak. Bunun dışında bir durum olursa da else ile doğru sayı bulunamadı diyecek. Hemen uygulamalı olarak bir deneyelim. Şimdi hedef diyelim. Yani bizim programımızın tahmin etmeye çalıştığı sayıyı giriyoruz. Bunu integer'a dönüştürüyoruz ve input'la alıyoruz kullanıcıdan. 1 ile 10 arasında bir sayı belirleyin. Tamam. Şimdi bunu aldık. Tahmin diyoruz. Tahmin. Buna da 1 diyoruz. While tahmin küçüktür ve eşittir 10 ise ekrana format string ile tahmin değişkenini ekliyoruz ve sayısını deniyorum yazdırıyoruz. Ve bunun hemen altına if tahmin eşit ise hedefe, yani programın tahmin ettiği sayı hedefle eşleştiğinde print ekrana ne yazdıralım? Doğru tahmin döngüden çıkılıyor. Ve hemen buraya break komutunu ekliyoruz. Alt kısma iniyoruz. Tahmine de bir artırma komutunu veriyoruz. Yani tahmin artı eşittir 1. Bunların dışında, yani while komutunun çalışmadığı durum. Çünkü tahmin hakkımız onu geçmiş oluyor. Mesela 11 geldiğinde while çalışamaz duruma geliyor. O zaman else çalışacak ve print diyeceğim. Doğru sayı bulunamadı. Şimdi bu biz ne görmüştük? Özellikle şu kısma dikkatinizi çekiyorum. Bu arada format string'ime tırnağı şuradan hemen ekleyeyim, çalışsın.
Biz ne görmüştük gençler? Biz break komutuyla else'i çalıştırırsak eğer break çalışırsa else çalışamaz. Çünkü burada döngü durduğu için artık else'e ihtiyaç kalmaz. Ancak ve ancak şu while komutu tamamen bittiğinde else çalışabilir. O zaman da yukarıdaki koşullar sağlanmadığı için else'in çalışması kaçınılmaz hale gelir. Başlatalım. 1 ile 10 arasında bir sayı girin dedik. 7. Hemen başladı. 1 sayısını deniyorum, 2 sayısını deniyorum, 3 sayısını deniyorum, 4 sayısını deniyorum. Böyle sırayla 7'ye kadar deneyecek ve 7 sayısını denediğinde doğru tahmin diyecek ve döngüden çıkılacak. Buradaki komutu ne sağlıyordu? Bu tahmin ve hedef bir araya gelene kadar tahmini bir artıracak. Yani bizim kendimizin belirlediği programın sürekli olarak tahmin etmeye çalıştığı tahmin değişkenini bir artıracak. Her artırmada kullanıcının girdiğiyle eşit mi değil mi bunun kontrolünü yapacak ve eğer eşitse kullanıcının girdiği sayıyı tahmin etmiş olacak. Mesela şimdi break'in çalışmadığı else gelen durumu inceleyelim. O zaman tahmin ettiğiniz üzere ben 1 ile 10 arasında bir şey girmeyeceğim. Mesela 12 gireceğim. Ne oldu? 1 sayısını denedi, olmadı. 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i, 9'u, 10'u denedi. Olmadı. Artık while çalışamaz duruma geldi. Çünkü ben 12 girmiştim. O zaman else çalıştı. Yani break komutu çalışmadı. Else komutu çalıştı ve doğru sayı bulunamadı dedi. İşte tam da bu kısım break ve else kullanımının özeti arkadaşlar. Break çalıştığında else çalışmıyor. Break çalışmazsa while bitmiş oluyor. Burada artık döngü çalışamaz duruma geldiğinde de else devreye giriyor ve kodlarımı tamamlıyor. Evet, bu kısım bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.